Herkese yeniden merhaba. Bana da Oluyor serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümümü dinlediğiniz ve güzel yorumlarda bulunduğunuz için teşekkür ederim. Her hafta yeni bir konuyu ele alma fikri beni hem heyecanlandırıyor hem de biraz geriyor açıkçası. Düzenli üretmek motivasyon verici olsa da içeriklerin niteliğini korumak konusunda zaman zaman performans kaygısı yaşayabiliyorum ve devamlılığı sağlamak konusunda da. Bu yüzden hem benim uzun zamandır düşündüğüm hem de çevremden sıkça gelen sorulara odaklanmaya çalışıyorum. Eğer psikolojiye ve toplumsal meselelere ilgin varsa seni de burada görmekten çok mutluyum. Aslında biraz önce küçük bir girizgah yapmış oldum bile. Bazen bir şey bizi çok heyecanlandırır. Başlamak için sabırsızlanırız, hayaller kurarız. Ama başladıktan kısa bir süre sonra o heyecan kaybolur. Sanki birden içimizdeki istek sönmüş gibi olur ya da yorgun, tükenmiş hissederiz. Bu durum bana da sıkça oluyor. Bugün bu duyguyla nasıl başa çıkabileceğimizden ve neler yapabileceğimizden konuşmak istiyorum. Sana da tanıdık geliyor mu? Peki bu sadece tembellik mi yoksa daha derin bir sebebi olabilir mi? Bugünkü bölümde bu soruların peşinden gideceğiz. Hem dikkat eksikliği tanısından kısaca bahsedeceğim, hem de devam edebilmenin yollarına birlikte bakacağız. Eğer sen de ben başlayabiliyorum ama sürdüremiyorum diyorsan bu bölüm tam sana göre. Hazırsan başlayalım. Öncelikle dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunu, yani kısaltılmış ismiyle DEHB'i biraz tanıtmak istiyorum sizlere. Son yıllarda sıkça duyduğumuz, hatta bazen moda tanı haline gelen bir konu bu. Bazen insanlar sadece internet testlerine bakarak kendilerini tanılayabiliyorlar. Devam edemedikleri her şeyi hemen bu etikete bağlayabiliyorlar. Ama bu her zaman doğru bir yaklaşım değil. Çünkü bazen sadece yorgunuzdur, tükenmişizdir ya da gerçekten o şeyi yapmak istemiyoruzdur. Özellikle bizim gibi duygusal ve heyecanlı toplumlarda tükenmemek elde değil. Bu sebeple daha çok devam edememe şikayetlerini görebiliyoruz böyle toplumlarda. Her yarım kalan şeyin arkasında DEHB olmak zorunda değil bu sebeple. Tanının bir uzman tarafından konulması aslında çok önemli. Tabii ki gerçekten de DEHB tanısı olan bireyler için bu farkındalık çok kıymetli. Hem kendileri hem de çevreleri için. Çünkü bu tanı sadece kişiyi değil, aileyi, ilişkiyi, iş hayatını da etkileyebiliyor. Empati ve bilgi burada kilit rol oynuyor. Yani evet, DEHB hayatı zorlaştırabilir ama eleştirmek ya da kendimize kızmak işimize yaramaz. Önemli olan bu farkındalıkla ne yapabileceğimizi konuşmak aslında.
Peki gerçekten her sürdüremediğimiz şeyin arkasında bir bozukluk mu var? Bugün biraz bunu sorgulamak ve sürdürülebilirliği nasıl sağlayabiliriz ona bakmak istiyorum. DEHB sanıldığı kadar yeni bir kavram değil aslında. Kökenleri 1800'lü yıllara kadar uzanıyor. Hatta 1877'de bazı çocuklar çılgın aptallar diye adlandırılmış. Böyle hareketli, hiperaktif çocuklar. Zamanla bu durum farklı isimlerle anılmış. Dürtüsel delilik, yetersiz engellenme, ahlaki zayıflık. Bugün ise DEHB sadece çocuklukla sınırlı değil, yetişkinlikte de devam edebilen, akademik, sosyal ve iş hayatını etkileyebilen nörogelişimsel bir durum olarak kabul ediliyor. Ve insanın hayatını 12 yaşından itibaren aslında etkiliyor olmalı, şimdiki tanılandırma sistemimize göre. Başladığım hiçbir işi bitiremiyorum. Her şey çok sıkıcı, hep aynı şeyler. Monotonluk bana göre değil. Tanıdık geldi mi bu cümleler? Dikkat eksikliği belirgin olduğunda bazı şeyler çok göze çarpar. Eşyalar sık sık kaybolur, film ya da ders yarıda bırakılır, toplantılar tam bir eziyete dönüşür. Ve kişi bir noktadan sonra orada değildir artık. Zihni çoktan başka yerlere kaymıştır. Bu tür durumlarda o kişiyi kolaylıkla fark edebiliriz. Ama bazen o kadar açık değildir tablo. Ve biz fark etmeden bu kişiyi yargılamaya başlarız. Beni yine dinlememişsin, evlilik yıl dönümümüzü unutmuşsun. Bir işi de yarım bırakmadan tamamla artık. Bu cümlelerden kaçı size tanıdık geliyor ya da size de söyleniyor mu? O anlarda çoğu zaman karşımızdaki kişinin umursamadığını düşünürüz. Ama bazen o kişinin bu davranışlarının arkasında fark edilmemiş bir dikkat eksikliği tanısı olabilir. Ve bazen bu davranışlar dışarıdan sadece kişilik meselesi gibi görünebilir. Oysa DEHB'li bireyler çoğu zaman yaptıklarının sonucunu düşünmekte zorlanırlar. Hedefe giden yolda motive kalamazlar. Ödül için beklemek yerine anında tatmin isterler. İrade, disiplin, sabır, bunların hepsi birer mücadele alanı gibidir. Duygular yoğun yaşanır, öfke çabuk gelir, hayal kırıklığı derin hissedilir. Bunları tek tek sayınca sanki ağır gibi duruyor ama bazen de bu da bir gerçek. Evet, bazen hayatın içinde sessizce dolaşan, tanı almamış pek çok DEHB'li birey vardır. Belki hiperaktif değillerdir fakat yine de bu tanıya sahip olabilirler. Ve bu kişiler yalnızca çevreleri tarafından değil, çoğu zaman kendileri tarafından da yanlış anlaşılır ve sürekli eleştirilirler. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu doğru şekilde tanınmalı ve tedavi edilmelidir. Bu hem kişinin kendisini anlaması hem de çevresiyle olan ilişkilerini düzenleyebilmesi için büyük önem taşır aslında.
Bugün DEHB tanısı alan bireyler için çeşitli tedavi yöntemleri mevcut. Mesela ilaç tedavileri dikkat süresi, odaklanma ve dürtü kontrolünde etkili olabiliyor. Ve özellikle çocukluk döneminde akademik başarıyı da koruyabilmek, büyümeyi, gelişmeyi engellememesi adına bu tanının çok önemli. Ama daha büyüdükçe, yani çocuklukta da etkili olsa da daha büyüdükçe bilişsel davranışçı terapi, psikoeğitim gibi psikoterapötik yaklaşımlar kişiye kendi semptomlarını tanımayı ve baş etme stratejileri geliştirmeyi öğretebiliyor. Bunun yanında aile bireylerinin ve eşlerinin de bu konuda bilgilendirilmesi gerekliliğinin de altını çizmekte fayda var. Zaman yönetimi, görev planlama, hedef koyma, böyle günlük yaşam becerilerini geliştiren teknikler de bu sürece dahil edilebilir. Bunlar da öğretilebilir aslında, geliştirilebilir. Ama bugün işin sadece tanı ve tedavi kısmında kalmak istemiyorum. Çünkü asıl konuşmak istediğim ve bence hepimizin hayatına dokunan bir şey var. Bir işe başladıktan sonra devam edebilmek. Ve bu her zaman yalnızca DEHB'e sahip olduğumuz için zor olmaz. Aslında bu tanının önemini yadsımamak için bu konuyla ve küçük bir bilgilendirmeyle giriş yapmış olsam da bazen stres, tükenmişlik, bazen de içsel motivasyon eksikliği nedeniyle de başladığımız şeyi sürdüremeyiz. Belki hedef çok büyük geliyordur. Belki de başta hissettiğimiz heyecan bir süre sonra kayboluyordur. Ya da günümüz dünyasında sürekli dikkatimizi dağıtan binlerce şey varken tek bir şeye uzun süre odaklanmak gerçekten zorlaşmış olabilir. İşte bu yüzden bu bölümde sadece neden devam edemiyoruz değil, aynı zamanda nasıl devam edebiliriz sorusunun da peşinden gitmek istiyorum. Hadi gel bunu biraz daha açayım. Hayatımın birçok döneminde başladığım işleri bitirmekte zorlandım. Hatta çoğu zaman bitiremedim. Bir kafede uzun süre oturmak bile bazen dayanılmaz derecede sıkıcı gelebiliyordu. Bir gün bir piyanist olmaya karar veriyordum. Hevesle başlıyordum ama birkaç hafta sonra içimdeki enerji sönüyor ve kendimi yepyeni bir hayalin peşinden giderken buluyordum. Yakın arkadaşlarım bunu burcumla açıklamaya çalıştı hep ama ben daha bilimsel bir açıklamaya ve çözüme ihtiyaç duyuyordum. Evet, belki işlevsel görünen birisiyim. Tıp fakültesini kazandım ama bu süreçlerde ne kadar zorlandığımı, ne kadar dağılıp ne kadar toparlandığımı belki de kimse bilmiyor. İtiraf etmeliyim ki toparlanmak her zaman kolay olmadı. Ama tekrar tekrar denedim. Ve bu toparlanma çabalarımda neler yaptığımı şimdi seninle paylaşmak istiyorum. Kendi deneyimlerimi ve araştırdığım şeyleri.
Büyük ihtimalle çoğunu daha önce duydun. Ama asıl soru şu: Neden uygulamakta zorlanıyoruz ya da çok küçük değişikliklerle nasıl daha görünür sonuçlar alabiliriz? Öncelikle çağımızın bana göre en bulaşıcı hastalıklarından biriyle başlayalım. Evet, sosyal medya. Buna doğrudan hastalık demek belki abartı olur çünkü hayatımız üzerindeki etkisini yadsıyamayız. İşlerimiz, çocukların eğitimi, her şey artık ekranlar üzerinden yürüyor. Bu gerçeği yok saymak, eleştirmek ya da terk edelim demek çözüm değil. Çünkü bu dünyadan tamamen çıkarsak bir süre sonra dışlanmış ya da geri kalmış hissedebiliriz ya da hakikaten geri kalabiliriz. Ama ekran alışkanlıklarımızı yönetmek mümkün. Ve evet, bu beceriler geliştirilebilir. Beynimiz aynı anda sadece bir işe odaklanabilir. Oysa biz elimizdeki cihazlarla sürekli görev değiştirerek odaklanabileceğimizi sanıyoruz. Bir video izliyoruz, müzik dinliyoruz, bir yandan işimizi yapıyoruz, bir yandan mesajlara cevap veriyoruz. Oysa her görev değişimi sadece zaman değil, zihinsel enerji de kaybettiriyor. Bazı raporlara göre 2004'te ortalama dikkat süresi 2,5 dakikayken bugün bu süre yaklaşık 47 saniyeye düşmüş durumda. Bu sadece işimizi değil, çok severek başladığımız bir hobiyi, bizi heyecanlandıran bir projeyi ya da dinlendiğimizi sandığımız bir etkinliği bile sürdüremez hale gelmemize neden olabilir. Hatta sevdiklerimize dikkat vermemizi engelleyip üzülmelerine sebep olabiliyor. Bir sayfa internette birkaç saniyeden fazla sürede yüklenirse bile sabırsızlandığınızı hiç fark ettin mi? Artık beklemek istemiyoruz. Sürekli anında tatmin, sürekli uyarılma istiyoruz ama bu da bizi uzun vadeli hedeflerden uzaklaştırıyor. Bir de bence artık çok yaygın hale gelen ve üzerinde durulması gereken bir kavramdan bahsetmek gerek. FOMO, yani Fear of Missing Out, bir şeyleri kaçırma korkusu. Bu korku teknolojiden kopamama halimizi besliyor. Sürekli bağlantıda olma ihtiyacı hissediyoruz. Bir şey kaçırmamak için sosyal medyayı, haberleri, mesajları anında takip etmek istiyoruz ve bu haliyle fark etmeden kaygımızı arttırıyor. Hatta bizi teknolojiye bağımlı hale getiriyor bu durum. Peki ne yapabiliriz? Büyük değişim için büyük adımlar atmana gerek yok. İlk adım, bildirimleri kapat. Çok acil bir kişi ya da uygulama dışında bildirim sesleri dikkatini bölmekten başka bir işe yaramıyor. Yemekteyken, yatarken ya da araba kullanırken telefonunu uzağa koy. Böylece sürekli almak, kontrol etmek, kaydırmak zor olsun.
Hatta sadece ilk 5 dakikada bakmayacağım diyerek başlamak bile büyük bir fark yaratabilir. Kendine telefonu kontrol etme saatleri belirle. Ve en önemlisi telefona neden uzandığını fark etmeye çalış. Gerçekten bir şey mi oldu yoksa sadece sıkıldın mı? Bu farkındalık teknolojiyi daha bilinçli kullanmanı sağlar ve yerine seni besleyecek alışkanlıklar koymanı kolaylaştırır. Bir başka etkili öneri hedeflerinizi görsel hale getirmek. Ne yapmak istiyorsanız, hangi alışkanlığı geliştirmek istiyorsanız onu yazın, çizin, görünür kılın. Ben öğrenciyken çalışmak istediğim bölümü ya da kazanmak istediğim bölümü post-itlerle aynalara yapıştırırdım renk renk mesela. Ya da yatağımın yanındaki duvara yapıştırırdım ve kalktığımda onu sürekli görürdüm. Ne için çalıştığımı hatırlamak odaklanmamı kolaylaştırırdı ve bitirdiğim anda o post-it'i çöpe atardım. Başardım ve o post-it'i yırtıp çöpe atıyorum. Bu hissin verdiği haz beni diğer gün çalışmak için motive ediyordu. Küçük hedefler koyup her tamamladığınızda bir tik atmak. Bu minik başarı işaretleri beynimize ödül gibi gelir. Bu yüzden günlük tutmak ya da bir uygulamadan yardım almak çok işe yarayabilir. Bugün yataktan erken kalktım ya da belirlediğim saatte kalktım ve yanında yeşil bir tik. İşte bu kadar basit ve etkili aslında. Beyin tamamlanan görevlerden hoşlanır ve sen tekrar yapmak istersin. Hedeflerden bahsetmişken burada bir Goldilocks kuralından bahsetmek istiyorum. Bu Altın Saçlı Kız ve Üç Ayı masalından geliyor. Goldilocks and the Three Bears. Hikayede Goldilocks ne çok sıcak ne çok soğuk, ne çok büyük ne çok küçük olanı seçer. Yani tam ortada ideal olanı tercih eder. Psikolojide bu insanların en iyi performansı zorluk seviyesi tam kararında olduğunda gösterdiğini ifade eder. Yani yalnızca basit notaları çalıyorsan sıkılırsın. Mozart'ın bir eserine direkt başladıysan bunalırsın. Ama bildiğin seviyenin biraz üzerinde bir parçayı çalıyorsan heyecan ve odak artar. DEHB'li bireylerde motivasyon genellikle dopamin üzerinden çalıştığı için ve hepimizde aslında görev ya çok ödüllendirici olmalı ya da tam kıvamında olmalı. Goldilocks ilkesi burada çok işe yarar. Görevleri süre ve zorluk açısından ayarlamak dikkat dağınıklığını ve ertelemeyi azaltır. Örneğin bir kitap oku yerine 15 dakika boyunca ilginç gelen bir bölümden başlayabilirsin. Şimdi sıra benim en sevdiğim kurala geldi. Yeni bir alışkanlık geliştirmek istiyorsan onu zaten var olan bir rutinin hemen önüne ya da arkasına yerleştir. Bu küçük dokunuş alışkanlığı sürdürülebilir hale getirmenin harika bir yoludur.
Mesela her sabah kahveni demliyorsan kahve demlenene kadar 10 dakikan var. Bu 10 dakikada alışkanlık kazanmak istediğin şeyi yap. Biraz yoga yap, belki birkaç piyano egzersizi. Sadece 10 dakika. Ama unutma, bu devamlılık için güçlü bir başlangıç olabilir. Bu basit bağlama tekniği beynin için bir alışkanlık köprüsü gibi çalışır ve sürdürmeyi kolaylaştırır. Diğer bir öneri ise şu. Sıkıcı iş mi? Onu oyuna çevir. Zihnine şöyle de: Hadi bakalım 15 saniyede kaç tabak yıkarız? Görev değil, level atlıyorsun artık. Tüm bu taktiklerin arkasında yatan mimar belli aslında. Dopamin hormonu. Dopamin beynin bize bunu sevdim, bir daha yap dediği noktada devreye giriyor. Kısa vadeli hazlara yöneldiğimizde, örneğin ekran başında saatler geçirmek, sürekli telefon kaydırmak, bağımlılık geliştiren davranışlar, o zaman bu sistem bizim aleyhimize çalışıyor. Ama aynı dopamin sistemini lehimize de kullanabiliriz. Küçük başarıları kutlayarak, görevleri parçalara bölerek, her adımda kendimize mini ödüller koyarak. Yani önemli olan şu: dopaminin seni yönetmesine izin verme, onu sen yönet. Bu konuya dopamin based habits, yani dopamin temelli alışkanlıklar olarak da bazı içeriklerde rastlamış olabilirsin ya da duyabilirsin. Konuyu toparlamadan önce yeni bir alışkanlık kazanırken ya da bir göreve odaklanmamız gereken zamanlarda işe yarayabilecek bir yöntemden daha bahsetmek istiyorum. Aslında yöntem değil de kendine doğru zamanı ayırmak belki diyebiliriz buna. Altın saatler oluşturmak. Bu senin biyolojik ritmine en uygun zaman diliminde üretkenliğini arttırmakla ilgili. Kimi zaman sabahın erken saatleri, dünya henüz uyanmamışken sessizliğin verdiği huzurla verimli saatler başlar. Kimisi içinse gece, herkes uyuduktan sonra gelen sakinlik bu odaklanma sürecini destekler. Altın saatlerini keşfetmek, alışkanlıklarını sürdürmede önemli bir destek olabilir. Araştırmalar bu konuda hala devam ediyor ve bu alana dair daha eklenebilecek pek çok şey var. Ama bugünlük burada noktalayalım istiyorum. Çünkü ikinci bölümüm için biraz uzun bir yayın oldu. Eğer senin de bu konuda deneyimlerin varsa, kullandığın yöntemler varsa ya da sadece paylaşmak istiyorsan yorumlarda buluşabiliriz. Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Bu yolculukta yalnız olmadığını bilmeni isterim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.